Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tam gazda Reyna instalogomuzu atıp oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Selamünaleyküm.
Ne diyorsun kanka?
Selamünaleyküm dedim.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Kalbim kırıldı ya. Jet.
Öyle mi?
Sana layık sözler.
Ne yani, Icardi mi oldunuz burada? Bilgisayar olan var mı? Sordurduk, cevap bile vermiyorsunuz. Ayıp ya. Gerçekten kalbim kırıldı yani. Gerçekten gücendim yani.
Tamam la.
Aranızda asansörcü olmak isteyen var mı? Allah'ım. İnşallah doğrucandır diyecektim. Aha. Evet, elimiz başladı arkadaşlar. Allah hayır etsin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Oğlum Jet sesin çok güzel lan. Evet, elimiz başladı. B'de oynuyorum. Abi az da bana salsana kanka. Çözmem ki. Eyvallah aman. Arkadaşlar yok kavga. Erkolar sonsuza kadar kapansın. Benim manita hariç o yayık ağzını yararım. Hepsi kapansın. Sen neden kızdın Puho? <laughs> Ya böyle bir sohbet olamaz. Oo, gel aslanım benim.
Yok bir şey.
Çık kardeşim benim. Çık kardeşim benim. Oo, bunlar bu saatten sonra dönmezlerse benim de adım. Oo, hem de dönmediler ya. Benim asıl garime giden şey o yani.
Bebeğim.
Ya kesin lan aptallar. Abi çok küfür ediyorlar arkadaşlar yani. Bu da birazcık terbiyesiz insanlar.
Aynen öyle. Gel kardeşim, sana bir skin atacağım.
Bana mı?
Hı hı.
Ben de sana atayım. Al. Biz de fukara değiliz yani.
Ne alaka lan?
Pardon. Allah oğlum AFK varmış lan.
İbne Reyna niye beni sandın?
Tamam ya, kusura bakma, hemen de bağırıyorsun sen de.
Tamam hadi tamam.
Oğlum çok medeni ya. Protokol Phantom isteyen var mı? Oha, operatör var, hemen geliyorum onu almaya. Ayıp ya vallahi.
Lan ne anlatıyorsun, ne anlatıyorsun?
Öyle sesli düşünün. <laughs> Ayıp ediyorsun ama. Ya hile ya. Phoenix. Phoenix aldım böyle kanka. Sen bu kafayla anca başına. <laughs> Phoenix arkadaşına C basarsan can basıyor arkadaşına, haberin olsun.
Phoenix sen niye böyle oynuyorsun ya?
Oğlan bir sus ya. Vuracağım şimdi ağzından, mal mal konuşuyorsun ha.
Nasıl vuracaksın?
Kes lan sesini.
Ya ayıp ediyorsun, ayıp ediyorsun.
İbne. Dikkatimi dağıtıyorsun, ağzına yumruğumu.
Abi tam gaz oynuyorsun zaten ya. Niye bağırıyorsun ki öyle? Kalbimi kırıyorsun. Şimdi bana kalbinde seni de bırıt yaparım dersen tamam. Sen de çok sinirlisin ya. Papatya çayı öneririm. Bunlar da sevgili galiba, atayım şunları. Phoenix buraya gelsene bak. Buraya bak. Orada sen varsın. Phoenix'e dedim oğlum, Jet. Üzerine niye alın? <laughs> Bu Spike'ı alın. Dürün bükün.
O zaman vuruş sana gelsin.
Ya vallahi arkadaş ya. B'de düşman varmış. Hile ya. Arkadaşlar yani az oynayın harbi ya. İzle şimdi Vante'yi. Ya of ya, ben saymıyorum böyle ya. Böyle ben arkadaş saymıyorum, anlıyor musun? Yani bana da hiç kill yok zaten abi.
Son sayı.
Oh. Ne? Omen. Omen. Gel değişelim. Ya amacım Allah bugün sizlerle birlikteyiz. Şu Spike'ın tadına bir bakın ya. Phoenix. Çok boş yapıyorsun ha. Pardon, işte sesi düşünüyorum. <laughs> Oğlum bu adamlar nasıl alıyor bu ya?
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum ben bu oyunda kafayı yemeyeyim de kim yesin ya? Ben yemeyeceğim de kim yiyecek abi bu kafayı ya? Phoenix kanka sen ne malsın ya. Oynayışa bak şunun ya. Ya hayatımda böyle kötü oynayış gördüysem benim de adım Abdurrezzak Sıddık Kamil olmasın yani ya. Abi bu kadar kötü bir oynayış yani dünya evren üzerinde yok abi. Adam hepinizi kesti biçti ya. Sesi düşünüyorum. <laughs> Siz de hemen bağırıyorsunuz ya.
Ez abi. Oğlum Phoenix. Seni kadar noob bir insan görmedim ben hayatımda. Duydun mu beni? Bak bir de 10 yaş altı oynamasın diyor ya. Ben bu adama bağırmayayım da çıldırmayayım da ne yapayım yani. Bu ekranı şimdi böyle boks eldivenleriyle pa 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 yapayım. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya abone olmayı unutmayın. Videoya abone olun. Kanala da like atın. Yani bunlar önemli şeyler. Hadi o zaman eyvallah, görüşürüz. Bay bay. Bay bay.